Astroloji, kişiliğinize uygun mükemmel ev bitkisiyle burcunuzu eşleştirmek için bazı ipuçları veriyor. Şimdi on iki burç için en uygun ev bitkilerini görelim. Bağımsız doğasıyla tanınan koç için az bakım gerektiren bir bitkinin uygun olduğu söyleniyor. Buna göre zebra bitkisi en uygun bitki olarak öneriliyor. Venüs tarafından yönetilen boğa içinse romantik kalp yaprak çiçeği öneriliyor. Venüs gezegeni aşkı ve güzelliği temsil ettiği için kalp şeklinde yaprakları olan bir ev bitkisi boğa için en iyi seçim oluyor. İngiliz sarmaşığı popüler bir iç mekan bitkisi. Ayrıca bu bitkiler asılı sepetlerde harika görünüyor. Esintili şeyleri seven ve hava burcu olan ikizler için en mükemmel seçim bu görülüyor. Su burcu yengece gelirsek, durgun suda yetişen bir ev bitkisi öneriliyor. Şans bambusu. Aynı zamanda Feng Shui'ye göre evinize şans, sağlık, huzur ve daha fazla sevgi çekmek için bilinen bir enerji bitkisi. Aslan burcu bir kraliyet burcu ve kraliyet statüsüne uygun bir bitki olarak Amaryllis'in devasa parlak çiçekleri kesinlikle bu tasarıya uyuyor. Aslan burcu ile eşleşecek en iyi çeşitlerden biri de bu bitkidir. Muz bitkisi bakımı kolay bir ev bitkisi değil, ancak onu başaklar için uygun kılan da budur. Detaylara gösterdikleri özen, başağın en iyi yaptığı şeydir. Bu da muz bitkisini iyi bir eşleşme yapıyor. Terazinin evde dengeye ve uyuma ihtiyacı var. Bu nedenle inci dizileriyle dikilmiş asılı bir sepet bu hava burcuna uyuyor. İki dizi inci çiçeğini yan yana asmayı deneyebilirsiniz. Aynı zamanda inci çiçeği zerafeti temsil ediyor. Tıpkı terazi burcu gibi. Yok edilemeyen bir nokta ile biten güçlü, dik yaprakları olan paşa kılıcı çiçeği ise tam akrep burçları için. Gizemli şeyleri seven akrepler için en uygun bitki olarak da bu öneriliyor. Etli bir beyzbol bitkisi. Büyük, yuvarlak kaktüsler gibidir. Ancak dikenleri yoktur. Beyzbol topu bitkisi bir süre yalnız kalmaya tahammül edebilir. Bu nedenle gitmeleri gereken yere anında uçmakta özgür olabilen yay burcunun maceracı doğasına uygundur. Yeşim bitkisi yavaş büyüyebilir ancak Satürn tarafından yönetilen ve sabrın erdemlerinde üstün olan Oğlak burcu için en uygun bitkidir. Yeniliği seven kova içinse zeze çiçeği en uygundur. Zeze bitkisi kuraklığa dayanıklı, bakımı son derece kolay bir ev bitkisi olup parlak yaprakları her odayı modern tarzda aydınlatabiliyor.
Ve Balık burcu. Zodyak'ın hayalperesti ve aynı zamanda başkalarının ihtiyaçlarına karşı belki de en duyarlı, empatik ve şefkatli burcu. Bu hassasiyet hassas balık burcu ruhunu tüketebilir. Bu nedenle sakinleştirici bir şeye ihtiyacı olduğu öngörülerek Yasemin bitkisi bulundurmaları öneriliyor. Böylece tüm burçlar için uygun ev bitkilerini sıraladık. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.